Herkese merhabalar. Ben bugün sizlere biraz gıdı bölgesinden bahsetmek istiyorum. Genetik faktörler veya yaşlanmayla birlikte gıdı bölgesinde yağlanma veya sarkmalar meydana gelebilir. Gıdı bölgesindeki görüntünün sebebi yağlanmaya bağlı ise o bölgedeki yağ parçalayan ve oradan uzaklaştırılması sağlayan enzim lipoliz, mezoterapi ya da lazer lipoliz gibi tedaviler kullanılabilir. Gıdı bölgesindeki görüntünün sebebi yağlanma değil ve sadece sarkmaya bağlı ise o zaman cilt kalitesini arttırıcı uygulamalar planlıyoruz. Bunlar radyofrekans sistemleri, lazerler, PRP, mezoterapi, HIFU gibi yöntemlerdir. Gıdı bölgesinde bazen sarkma ya da yağlanma olmaksızın çene ucunun geride olması sebebiyle de gıdı görüntüsü ortaya çıkabilir. Bu gibi durumlarda çene ucuna yapılan dolgu uygulamaları sayesinde bu istenmeyen görüntüden kurtulabiliriz.